Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar canlarım. Bu hamsi olur. Bu tombul benim gibi, bunun adını bilemedim. Bunun adı ne?
Neydi baba bu balığın adı? Unuttum ben.
Islavut mu?
Yok o değil.
Baba geliverdi, kapıyı da çekiverdi.
Bilmiyorum.
Bizi de buraya atıverdi. Ali, bu balığın adını bilemedik biz. Gülcan, şu balığın adını biliyor musun sen?
Gel Gülcan.
Balık. Balığın adı mı olur işte balık.
Arkadaşlar, Gülcan'ı şimdi elinden ikinizi onun
Bunu nasıl ayıklayacağım ben?
Anne ben eldivensiz ayıklayamam.
efendim yavrum. Eldiven de var orada, var da bir şey olmaz.
Beyaz eldiven nerede?
Eldivenle de olsa olmaz
Kokuyor elim.
Gel gel ben de
ya.
Kokuyor elim. Öyle ayıklamam ben.
Alamadın mı kızım?
alayım.
Aslında bunun kılçığını almayacağım biliyor musun?
Kılçığı çok. Anne nasıl almayacağım?
Kızartacağım yine. Kızarttıktan sonra aslında bunun kılçığı alır. Bunun yarısı ete gidiyor.
Anne.
Efendim yavrum.
O zaman biz oturalım ablamla ayıklayalım.
Ben
Aa, tamam gel.
Sen de ne yap biliyor musun?
şunu şuna koyayım.
Bana bir eldiven getir, ben onu
He. Ben eldiveni getireyim. Ben
Ben de
bulamadım
abdest aldım.
ayıklayayım.
eldivenin yerini. Yoksa seni rahatsız etmez.
Abdest aldım da namaz kılmadım. Kusura bakma.
Tamam.
Ben kaçayım. Sen ikiniz iki bacı baş başa bırakayım, tamam mı?
Oo vallahi bak.
Abla sen kolay balığı almışsın bugün.
Ne almışım?
Kolay balığı.
Kolay balığı mı almışım?
Kılçıklarını iyice al. Bir tane kılçık bulmamışım.
Hiç de kolay balık değil.
Elif o çıkmıyorsa onu yiyince de pek güzel çıkar bak. O aldı mı yarıya gider.
Hadi sen getir bakalım.
Hamsinin erik bana kılçıklı bırakın değil mi?
Balık ne kadar kocaman.
İyi tamam.
Şey ne böyle balığın adı nedir bilmiyorum.
Kocaman da kılçığı var.
Balık.
Abla bak şuradaki kılçıklarını almamışsın.
Onun adı ıslavut mu bir şey kız.
Ya Gülcan zaten zor ayıklıyor.
Kocaman kız bu.
He, o aklıma yeni geldi.
Bak burada da var.
Karadeniz hamsisi o, Karadeniz hamsisi.
Karadeniz hamsisi değil bu.
Şey ıslavut.
Anne eldiven getirir misin?
Geleyim.
Bak abla şunu da al.
Ne o?
Burada yavada kaçmış.
Yok kaçma değil o büyük hamsi.
Değil.
İstavrit bu.
Bundan işte. Bunun küçüğü. Üzerime sıçrattı.
Bir şey olmaz.
Kokutma beni. <laughs> Arkadaşlar normalde balığı yemezdim. Kendim ayıklayınca yiyebiliyorum. Kılçığından dolayı yiyemiyordum biliyor musun? Ton balığını yiyordum.
Balık açılmıyor.
Sen bence gücün yok.
Vallahi billahi.
Birazdan ben onu bir deneyeyim bakayım nasılmış.
Al yavrum.
Çok sert bir
Gülcan, al yavrum.
Ablama da getireydin keşke.
Elif, haydi gelin.
Ben elimi değdim artık ya.
Ay, yüzü de ne tatlı olmuş ha.
Ben bulamadım elimi. Dalga geçme kızla.
Benimle dalga geçiyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar, tahmin ediniz mi yüzü? Yüzü o kadar etlenmiş ki güzel gene olmuş. Tombiş tombiş olmuş yüzü.
Benimle uğraşırsa olacağım. <laughs> İyi oldu sana.
Arkadaşlar dişi şişmiş. İşin şakası. Benimle uğraşa uğraşa şişko oldu iyice.
He, tombiş tombiş derken Gülcan'ın yüzüne uyuşukluk bir kadak oldu ha kızım.
Yok ben şişko olmadım.
<laughs> Benim kadar iki kat oldu.
<laughs>
Çenem şişti.
Güzelce ayıtlan yavrum ha.
Anne bana ayrı çöplerini atmam için bir kap vermen lazım.
Çöplerini atmaya bir kap. Hemen yavrum.
Evet.
Hemen yavrum. Ver.
Bir de şu nasıl ayıklanıyormuş, bir de şunu deneyeyim. Hiç bunu daha önce ayıklamadım.
Dene. Dur hemen ben size ayrı bir.
Aa.
Çünkü hepsini de böyle belli olsun diye.
Eline böyle yapınca alamıyor mu?
Gülcanım şuna vereyim. Bu belli olsun bak. Mor balıklı, bu balıklı, bu balıklı. Bir de yeşil balıklı. Al. Buna şeyini koy. Fark etmez, tamam mı?
Ah.
Şöyle doldurdum. Odunumu, mudunumu getirdim arkadaşlar. Gerçekten kolay bir şey yok. Çiğnemeyene ekmek var mı? Yok. Çiğneyip de yiyeceğim arkadaşlar. Böyle. Koca kutuyu şöyle içine attım ki şey olsun arkadaşlar. Şöyle. Odunları da şöyle yine incelerinden. Büyük olduğu zaman tutuşlanması zor olur. Yeter. Şimdi yandı. Şimdi tüpü kapattım. Bu arada arkadaşlar öbür sobayı da yaktım. Çünkü niye diyeceğimiz sabahtan orayı da yakmayınca olmuyor, üşüyorum. Şimdi çay suyumu koydum. Sobamı yaktım. Şöyle bir kova odunumu da getiriverdim. Odun arkadaşlar bura koy yeri biliyorsunuz. Odun olmasa olmaz.
Anne bunları ben dizeyim. Anne ilk hangisini yapalım?
Karışık yapacağız.
Bunu mu yapayım, bunu mu yapayım?
He? Karışık.
Mısır unu nerede?
Bezi al, bir bez al oradan.
Tamam, bezi alayım. Şimdi diyelim merhaba diyoruz ona.
Aynen kızım. Sen ununla ver bakayım bana.
Ben dizeyim ya.
Biz yani şunu ortasına yapalım. Bak bak.
Tamam.
Dur kızım, sana ben bir şey desem şimdi yapışmasın arkadaşlar. Şöyle
Siz tuz üstüne öyle mi gezdireceksiniz? Nasıl yapacaksınız?
öyle değil canım benim.
Böyle yapmayacağız mı anne?
Şimdi şunun içine erceğini atacağım. Bir dur kızım. Kafayı karıştırma anneciğim.
Anne benim yaptığım yanlış mı?
Çayı da atacağım birazdan. Dur. Sen ikinci kapat.
Ben.
Dur. Bunda tuz mu kalmamış kız? Az. Elim yağlı.
Attın mı tuz?
Yok atmadım yavrum, dur.
Ben ablamınkini tuzsuz yapayım diye düşünüyordum da.
Tamam, koy oraya ablayı biraz. Koy oraya.
Neyse tuz yesin ya bugün. Tadı olsun, yoksa tadı olmaz. Kıyamadım hadi.
Yok öyle olmaz da az bir şey. Yap yavrum güzelce. Tamam.
Sen onu diz, ben de şunu dizeyim. Benim gibi tombişler olur mu?
Anne onu ayrı yapalım mı?
Dur, ablama şöyle bir de bundan koyalım ki, tamam mı kızım?
Anne o kocaman oluyor.
Şöyle.
Bak şekli bozulur diye dediydim.
Yok, bozulmaz. Ha.
Anne.
Ondan şöyle bir ondan bir ondan, hadi yavrum. Şunu da onu ver.
Bir ondan bir ondan mı?
Gülüm.
İki ondan iki ondan olsun.
He şöyle.
Dur. Bir ondan olsun.
Şimdi nasıl biliyor musun?
Tamam anne.
Şöyle edelim ki belli olsun tuzluklar.
Tamam.
Ver biraz daha ablana. Değil mi? Ne güzel işte.
Ben iki türlüsünü de seviyorum.
Hı? Yeter Gülcanım. Tamam, ver yavrum. Bir tek daha.
Sen arayı açtıkça açmışsın. Ah tombik dedin. Tombik vereyim.
Ver bir tek tombiş ver.
Bir tane mi veriyoruz böyle tombikten?
He tombiş bir tek olsun tombiş. Ondan ele yapışıyor, böyle yapışmıyor. Şuraya yavrum.
Hadi bakalım.
Niye ters koydun onu?
Pardon.
Ters arkadaşlar, şöyle şu şekil görmüş olduğunuz gibi koyduk. Altına sade yağ koydum. Yağ.
O hepimize yetecek mi?
He?
O hepimize bir tepsi yetecek mi bugün?
Yetmez mi? Yeter.
Ablama köşeleri, ablama ortası bizim üçümüze nasıl yetecek? Yetmez ki.
Çektik.
Mis gibi huzurlu. Üzerine şimdi ah ne atacağım biliyor musun?
Ne?
Kestane. Yanında patates.
Ama baba diyelim alır ya. Patates akşam yedik. Patates yiye yiye patates olacak kızım.
Sen yiyorsun. Ben yapıyorum.
Ne yiyeyim?
Sen yiyorsun. Bana bırakmıyor.
Seviyor.
Ben de seveyim.
Neyse atarsın canım.
Ablam da seviyor.
Atarsın.
Yok yok bugün yapmayalım. Arkadaşlar hemen şimdi buraya odunlarımızı attık ya.
Oo yavrum benim elim ayağım yapıyor.
Balığımız da burada pişiyor güzelce mis gibi. Pişsin de ondan sonra çıkartınca görüşelim.
Şimdi balığı koyduk.
Oh bak ana.
Çıtır çıtır.
Arkadaşlar fırında pişerken bunu da yaptık. Dedim anneme bir tepsi yetmez bize anne. Biz çok yeriz dedim. Bu da şimdi burada pişiyor abla. İçindeki de pişiyor.
Açayım mı bir?
Bak arkadaşlar hamsimiz pişti. O kadar lezzetli gözüküyor ki. Şimdi salatamızı da koyduk sofraya. Burada limonumuz var, soğanımız var. Duman balığın kokusunu aldıkça miyavlıyor anne.
Ben de maydanoz getirdim de.
Hadi bize afiyet olsun. Elif, elim böyle ne duruyor arkadaşlar? Yüzü şiş deyin orayı kapatıyor.
Yo.
Nasıl kapatacaksın yemek yerken?
Yemeyecek. Aç kalacak.
Çok vermedim yeter.
Şekeri az at, dişin ağrımasın.
Vay ana.
Tamam mı canım benim?
Bence de şeker dişlerim ondan da çürüyor.
Yeter. Aferin.
İdadını bulamıyoruz. <laughs> Aynı çocuk elinde şeker almış gibi arkadaşlar.
<laughs>
Öyle.
Dişi ağrır baba.
Benim yanımda birazcık şöyle bir karantina şöyle geri olsa.
Ablamı düşünüyorum. Limon sıksın faydası olsun dişine.
Elif, babanın yanına şöyle otur, ben şuraya oturabilirim. Otur ha.
Yok ben böyle yerim iyi benim yerim. Ben hiç dokunmayın.
İyi.
Ben de yerde oturmak istiyordum.
Geç, ben babanın yanına gelirim o zaman.
Ekmeklerimiz nerede?
Tamam anneciğim o zaman şuradan şeyi alayım. Babacığım size afiyet olsun. Siz yiyin.
Ali ekmek orada canım, ekmek.
Ekmek.
Git oraya koy.
Gel anacığım sen de otur.
Ama sen de ekmeği
Hatice gel Hatice.
Gitsin inşallah yavrum.
E ben de ekmeğin yumuşağını almış kızım be.
Ver vallahi fırına iyi. İyi ki anne ekmeği ısıttın, ekmeği şey gibi fırında taş gibi.
Ya sana da iyilik de yaranmıyor Elif ya.
Hiç ağzımı açamıyorum ki.
Aman de. Deli ettiler beni.
Hatice gel, Hatice gel şöyle.
Çok yoruyorum deli diyorlar. Ağır yoruyorum.
Anne gel boş ver. Babacığım kay yana.
Şey mi diyorlar neydi onun adı ya?
Ekmek yok, dolaptan getirdi ya Gülcan. Dedi ki sert yumuşasın dedi.
Hı.
Fırına koymuş, bu sefer de çıtır çıtır olmuş.
Allah.
Vereyim mi Gülcan? Ne güzel.
Vereyim anana bir dilim.
Gel.
Ama
Çok yoruyorum deli diyorlar. Ağır yoruyorum.
getir ver ekmeği. O benim ekmeğim değil mi?
Vereyim mi?
Ver ver.
Dur şöyle.
Gülcan limon istiyor musun?
Benim balıklarım nerede?
Ama senin balıklar hep kıyıda.
Seninkiler hep şunlar. Hangileri? Bize bir şey kalmamış ki, ben dedim sana.
Dumana vermiş baban hepsini.
Biliyordum öyle olacağını. İyi ki de koydurtmuşum onu.
Bu daha güzel kızım.
Tuzsuz baba kenardakiler.
He.
Şuradakilerin hiç tuzu yok.
Biz ortadaki bizim
He.
Kenardakiler Elif'inkiler.
ablamın.
Tuzsuz hadi onlar. Bir tepsi daha var, dövüşmeyin.
Benim çayımı alabilir miyim lütfen?
Tabii ki de.
Al.
Bir tane de limon alabilir miyim?
Ekmek taze tazeymiş lan. Bir de.
Al sana limonun en büyüğü.
Teşekkür ederim.
Şeyden mi aldın? A101'den mi aldın?
Neyi? Babaannem verdi, ekmekleri almış.
Evet. Anam verdi ya.
Babaanneme uğradık.
He, sağ ol kaynana.
Babaanneme dedim. Babaanneme uğradık.
Babaanneme size ne demiş? Buzlukta bayat şeyler ver iyi değil. Babaanne dedim diye. Bir daha taze al da ver dedim diye.
Babaannem çok almış, buzluğa koymuş aslında. Değil mi baba?
O tenhalı.
Babaannem alıyor giderken.
Fazla alıyor.
Dolaba da koyuyor.
O çok ayı çok.
Biz biri gelir, misafir gelir diye.
Ama dolaptan çıkarınca file oluyor ki taze oluyor.
Aynen. Ha.
Hangisi?
Elif.
Efendim anneciğim.
Aldın mı yavrum?
Alıyorum hepsi duruyor.
Ha? Hayır değil.
Alırım al.
Yok yok şunların yok. Şunlar da. Vereyim mi kızım?
Duman bitirdin mi oğlum?
Vallahi ona var ya kafayı öylece verdim Ali.
Yeter baba, çok yedi. Sonra kusuyor.
Hı.
Kafayı verdim. Sus Gülcan ya öyle deme ya yemeğin başında.
Annemle ben fırçamı yedim az önce farkında olmadan.
Hı hı.
Birazcık öyle oldu.
Dedim ki ne? Öyle demedim ya.
Bir dakika ben geliyorum. Oy.
Kalkmış dayı şunun içine iki odun attı da bitsin bari.
Atayım.
Ya üstüne koy buğulama gibi yiyek. Bunları ben alayım.
Ton balığını yiyordum. Buna gelince yemiyordum.
Ton balığını yiyor. Kendi gibi tondur tondur balıkları yiyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gelin beraber yiyelim canlarım. Allah'a emanet olun diyeyim.
<laughs> Ablam bakacak mı değil mi bakıyor? Bakıyor orada.
He.
Yok şöyle ediyor ki kalksa.
Neden beklemiyorum? Ben bugün çok kalktım.